Evet, ne söyleyeceksiniz? Neler söyleyeceksiniz? Sayın
Selamünaleyküm. Elhamdülillah. Geldik.
Selamünaleyküm.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Kırdık geldik. Allah'a şükürler olsun. Sumud filosu meselesini, davasını halletti geldi.
Allah kabul etsin.
Yarım bırakmadık. Allah'a hamdü senalar olsun.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Fethullah abi.
Elhamdülillah. Kardeşim geldik.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Muhammed Hocam.
Geldik, sevinçliyiz ama gönlümüz Gazze'de. Keşke Gazze'ye de varabilseydik ama inşallah varacağız.
Allah tamamına erdirsin.
Allah'ın izniyle.
Allah tamamına erdirsin.
Allah'ın izniyle. Allah razı olsun.
Kardeşim hoş geldin.
Gönlümüz buruk. Ne olursa olsun Gazze'de hala bombalar dinmiyor. Çocuklar yine ağlıyor. Mutlu olamıyoruz. Bu buruk bir mutluluk.
Allah tamamına erdirsin. Allah tamamına erdirsin. Neler söyleyeceksin Sait abi?
Selamünaleyküm. Bir yönüyle çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Ama bir yönüyle de sahilde, Gazze'de bizi bekleyen çocuklara yetişemedik. İnşallah tekrar geleceğiz inşallah.
İnşallah.
Hemen bir şey söyleyebilir miyim ben de?
Tekrar, tekrar.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Bizi her durumda yalnız bırakmayan devletimize öncelikle teşekkür etmek istiyoruz. İki kere denizde sıkıntı yaşadık. Yani yanımızda İtalyan gemileri var dediler, İspanya gemileri var dediler ama hiçbir şekilde yardım etmediler. Gene Türk gemileri bizi geldi, yardım etti. Her seferinde bütün milletler tarafından ayakta alkışlanmamıza sebep olan devletimize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Bu kadar.
Allah her birinizden razı olsun. Eyvallah. Allah mübarek etsin.
Teşekkürler. Teşekkürler Turkish. Tunisia, from Tunisia.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Gene geleceğiz. İnşallah gene geleceğiz.